Dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Polatlı Gazeteciler Derneği'ni bugün yerinde e, Jandarma Komutanımız, İlçe Emniyet Müdürümüzle birlikte Sayın Kaymakamımızın ziyaretinden duyduğumuz memnuniyeti e, bizler de mutlu olarak ifade edelim. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü malumunuz hafta sonu sokağa çıkma yasağından dolayı e, pazar gününe e, rast geldiğinden dolayı bugün burada ziyaretinizi gerçekleştirdiniz.
Evet. Doğrudur. Doğrudur.
Bizleri mutlu ettiniz. Polatlı e, birçok ilden e, daha büyük yerel basına sahiptir. E, daha doğrusu birçok ilde olmayan günlük yayın yapan dört tane e, siyasi yerel gazetesi bulunmaktadır. Basın ve medya alanında ciddi derecede söz sahibidir. Bu kurum ve kuruluşlarda çalışan birçok arkadaşımız vardır. Bunlar e, basın yayın mezunu olan arkadaşlarımız, alaylı yetişen arkadaşlarımız. Yani dolayısıyla birçok eve istihdama katkı sağlayan e, basın ve medya sektörüne sahip bir ilçede bulunmaktayız. Aynı zamanda dört yerel gazetemiz e, basın ilan kurumu denetiminde e, resmi, devletin resmi ilan yayınlama hakkına sahip haiz gazetelerden oluşmaktadır. Yine e, bu gazetelerde Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı tarafından verilen sarı basın kartı sahibi olan birçok e, gazeteci arkadaşlarımız bulunmaktadır. Bizler de sahada olsun, direkt e, sizlerle birlikte toplantılarda olsun, sizleri takip eden arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız Polatlı için, Polatlı menfaati için, Polatlı'da yapılacak olan hizmetler için her zaman sizlerle birlikte hareket etmekten onur gurur duyuyoruz. Bugünkü ziyaretiniz için de <clears throat> ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür